Ruhumuzu nasıl geliştirebiliriz?
Güzel yüzlün, bayağı akıllı bakıyorsun sen. Bir de çok temiz bir kızsın. Ee, dürüst olduğun anlaşılıyor yüzünden. Yani değerli bir insan olduğun anlaşılıyor. Allah sana uzun ömür versin. Yani yüzünde nur var senin, çok güzel. Yani hidayet ehli olduğun anlaşılıyor. İnşallah cennet kardeşi oluruz. Bir daha dinleyeyim seni.
Ruhumuzu nasıl geliştirebiliriz?
Hmm, en zevkli şey bir kere insan samimi olması. Ee, samimi olmak için karar alıp hemen uygulamaya geçmek lazım. Yani samimi olunduğunda e, insanın çıkarlarından çatışan bazı şeyler olabilir. E, orada mutlaka vicdanen hareket etmek gerekiyor samimi olmak için. Yani mantıkla hareket ettiğinde insan mutlaka adileşmeye başlar. Basitleşmeye başlar. Egoist ve bencil olur ve çıkarcı olur. Mesela bu sinirli, asabi kızlar, saldırgan kızlar, saldırgan gençler. Yani asıl kökeninde bu vardır. Yani mantığıyla hareket eder. Halbuki vicdan hareket ederse çok çok rahat eder. Vicdan insana akıl almaz huzur verir. Çok rahatlar. O zaman bir kere beyni normal çalışmaya başlar bir insanın. Ee, sonra Allah'ın büyüklüğü çok şaşırtıcı kainatta, etrafta. Şöyle üç beş delille bile nefesi kesilir. Gayet normal insan haline gelir. Ondan sonra başlayabilir her türlü güzel e, eyleme. Allah onu artık yönlendirmeye başlar. O yenilmez bir varlığa dönüşür. Yani metafizik bir varlığa dönüşür. Allah'ın kontrolüne girer. Artık onun yaptığı her şey Allah'tandır. Yani kendinden bir şey olmaz. Her şey Allah'tan oldu mu sen onu yenemezsin artık. Yani yenilmez insana dönüşür. Yani dünya bir araya gelse onu yenemez. O şekilde geliştirebilirsin kendini, güzel yüzlü.